Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Aziz cemaat, kıymetli Müslümanlar, Cuma'nın hayrı, bereketi hepimizin üzerine olsun. Rabbim inşallah şu cuma hürmetine, şu mübarek gün hürmetine cümle günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Bizleri kendine kul, Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e layıkıyla ümmet olanlardan eylesin. Rabbim inşallah şu mübarek cuma hürmetine bu güzel camimizden, bu güzel beldemizden gelmiş geçmiş bütün ölmüşlerimize rahmet eylesin. Hali hazırda şu güzel camimize cemaat olan büyüklerimize, küçüklerimize, kardeşlerimize Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet, huzur nasip eylesin. Bu güzel camimizin yapımından şu ana kadar emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun. Rabbim inşallah bu güzel camimizi inşa ettiğimiz gibi inşallah bundan sonra da tekrar camimizin giderleriyle alakalı, camimizin ihtiyaçlarıyla alakalı üzerimize düşeni layıkıyla yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Çünkü camiler Beytullah'ın bir şubesidir. Müslüman için olmazsa olmazdır. Camiler özellikle ve özellikle cuma günleri bütün Müslümanların cem olduğu, bir araya geldiği, Cenab-ı Hakk'ın ayetlerine, hadislerine kulak verdiği bir mekandır. Bu camilerden, cami merkezli yetişen nesillerden Rabbim inşallah razı olsun. Bu camilerimizde görev yapan, hali hazırdaki hocalarımızdan, geçmişteki hocalarımızdan ve bu neslimizi yetiştiren kıymetli hocalarımızdan yine Rabbim razı olsun. Aziz cemaat, kıymetli Müslümanlar, Rabbül Alemin elimizdekilerin kıymetini bilmeyi, bilmediğimiz zaman, bu elimizdeki nimetlerin şükrünü yerine getirmediğimiz zaman bunu bizim elimizden alacağını söylüyor.
O yüzden özellikle ve özellikle bu camilerimize, cami hizmetlerine Allah rızası için sahip çıkalım. Çünkü biz bu hizmetlere sahip çıkmazsak, biz bu camilerde yapılan faaliyetlere katılmazsak, programlara katılmaz isek, çoluk çocuğumuz bizi buralarda, bu saflarda görmez ise, yarın onlar da bu saflara gelmez ve maalesef böyle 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 dinden, imandan uzaklaşmış, Allah'ı bilmeyen, peygamberini bilmeyen, helal haram nedir gözetmeyen bir nesil meydana gelir. Ben o yüzden hep söylerim. Bir evladı yetiştirmek, bir evladı büyütmek, bunlar ikisi farklı şeyler. Birincisi büyütmektir. Yani yedirirsin, içirirsin, giydirirsin, okutursun. Ama bir evladı yetiştirmek çok başka bir şeydir. O her anne babanın vazifesi olduğu halde çoğu anne babanın ihmal ettiği bir durum. Evladı yetiştirmek ayrı bir sanattır. Evladı yetiştirmek ayrı bir sanattır. Çünkü eğer anne baba Allah'ın ayetiyle sabit olan, ne diyordu ayeti kerimede? Bismillah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyun. Buradaki bu emir, bu ayet muhatabı kim? Anne babadır. Kendinizi ve ailenizi, çoluk çocuğunuzu yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennem ateşinden koruyunuz. Bu minvalde bu ayeti kerime indiği zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamberimize gelir ve der ki: ey Allah'ın Resulü, tamam kendimizi cehennem ateşinden koruyalım da çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Ailemizi nasıl koruyacağız? Ne diyor? Allah'ın sana emrettiğini sen de çoluk çocuğuna emredeceksin. Allah'ın sana yasakladığını sen de çoluk çocuğuna yasaklayacaksın buyuruyor. Ve böylece ailemizi, çoluk çocuğumuzu bu cehennem ateşinden koruyacağız. Hepimizin vazifesidir. 2025 yılına geldiğimizde kıymetli abiler, değerli cemaat, maalesef şunu görüyoruz. Herkes böyle bir salmış. Herkes salmış. Yani ne demek istiyorum? Anne baba ilgilenmiyor. Okuldaki öğretmenin elinden Yetkiler alınmış. Adeta öğrenci öğretmene not verme noktasına gelmiş. Öğrenci öğretmene ders veriyor icabında. Camideki hocalar maalesef gerek sosyal medya, gerek televizyonlar, gerek diziler, bundan yıllar önce Yeşilçam'daki sinemalarda maalesef hocalar itibarsızlaştırıldı. Bizim en kıymetli değerlerimizdir. Anne babamız, okuldaki öğretmenlerimiz ve camideki hocalarımız. Bu üç sacak, anne baba, okuldaki öğretmen, camideki hoca. Hadi buna dört koyalım, sokaktaki ortam, komşularımız. Eğer bu dört sacak sağlam olmaz ise maalesef şu anda olduğu gibi hepimiz çok iyi biliyoruz. Şu anda hemen hemen karşımdakiler dedeler. Torunlarınız var. Kimse tınlıyor mu? Tınlamıyor. Kimse sözümüze itibar ediyor mu? Etmiyor. Niye bu noktaya gelindi? Maalesef işte az önce saydığım sebepler tamamen itibarsızlaştırıldı. Bunlar itibarsızlaştığı için şu anda gerçekten hakiki manada imanlı, şuurlu nesil yetiştirmek gerçekten zorlaştı. Hocam ne yapacağız? Biz nasıl büyüklerimizden gördüysek edebi, terbiyeyi, yine ben her zaman şunu da söylerim. Benim annem ilkokul mezunu bile değil. Benim babam ilkokul mezunu. Allah bin kere razı olsun büyüklerimizden, dedelerimizden, ecdadımızdan. O cahil dediğimiz insanlar bizi okutmuşlar, bu noktaya getirmişler ve biz şu anda çıkmışız sizlere vaaz-ı nasihatta bulunuyoruz. Şimdi burada insan kendini sorgulamalı. Tamam, ortam sıkıntılı bir ortam, sistem bozuk bir sistem. Böyle bir sistemde efendim sadece sistemi bahane edip, sadece ortamı bahane edip biz köşemize çekilirsek, evden camiye, camiden eve böyle basit, pısırık bir Müslüman olursak bu nesiller ne oluyor? Bu evlatlarımız elimizden kayıp gidiyor. Olması gereken nedir? Dedeler olarak, evdeki nineler olarak, anne baba olarak bizler ayetin muhatabı olduğumuzu tekrar hatırlayıp çoluk çocuğumuza sahip çıkmamız lazım. Bir torunumu, en azından bir torunumu benim hafız olarak yetiştirmem lazım.
Allah'a kurban edebilmem lazım. Kur'an yoluna, İslam yoluna feda edebilmem lazım. En azından bir torunumu. Hocam bu nasıl olacak şu zamanda? Sen bir şekilde torunun gönlünü alacaksın. Torunun elinden tutacaksın. Gezmek istediği yerleri gezdireceksin. Almak istediğini alacaksın. Çarşıya geldin. Hadi oğlum namaza gidelim. Hadi oğlum camiye gidelim. Onu Kur'an kursuna ikna edeceksin. Onu hafızlığa ikna edeceksin. Bakın, insan bulunduğu ortamlardan etkilenir. Gül bahçesine giren ne kokar? Gül kokar. Değil mi? Gül bahçesine giren gül kokar. Ama ahıra giren insanda ne olur? Tezek kokar. Şimdi eğer sen torununu alıp alıp camilere gidersen, eğer sen torununu alıp alıp Kur'an ziyafetlerinin yapıldığı programlara gidersen, bu çocuk illa o cemiyetlerde birini kendine örnek alır. Ve ben de böyle olacağım. Ben de böyle hoca olacağım. Ben de böyle vaiz olacağım. Ben de böyle efendim dine hizmet edeceğim düşüncesi ne olur çocukta? Oluşmaya başlar. Ama biz ne yapıyoruz? Maalesef sadece çocuğun cebine harçlığı koyuyoruz. Evden çıkarıyoruz, okula gidiyor, okuldan geliyor, çantasını atıyor, yine sokakta akşam 11'ler 12'lere kadar. Şimdi bu çocuğun ne anasına babasına ne vatana millete ne olmaz? Kıymetli abiler, değerli cemaat, faydası olmaz. Sen anne baba olarak, evdeki dede olarak, evdeki nine olarak her zaman kontrolü elinde tutman gerekiyor kıymetli abi. Elimizden geldiğince bu çoluk çocuk bizim, bu nesil bizim. Sizlerden sonra bu saflara onlar gelmeli. Onların bu safları doldurabilmesi için de nasıl büyüklerimiz bizi elinden tutup, elimizden tutup camilere götürdüyse, bize bu şuuru yerleştirdiyse, efendim biz de çoluk çocuğumuza bu şuuru yerleştirmemiz lazım. Eğer biz bu şuuru yerleştiremezsek, eğer biz bu işe ehemmiyet vermezsek, sadece yedirmeden, içirmeden ibaret bakarsak torunlarımıza, sadece bizim mirasçımız, bizim varisimiz olarak görürsek, Din adına, iman adına hizmet edecek bir nesil yetiştirmez isek bu bizim boynumuza nedir? Bir vebaldir. Devrek ilçemiz bu konuda daha duyarlı. Allah razı olsun. Elinizden geldiğinizce bu hizmetlere değer veriyorsunuz. Rabbim inşallah daim eylesin. Rabbim inşallah az önce vaazının başında söyledim. Bu hizmetlerde, bu camilerde, Kur'an kurslarında emeği geçen herkesten razı olsun. Orada yetişen bir adam sizin şu camilerde toplanan paraya, oradaki yardım kutusuna attığınız 5 lira, 10 lira ile o evlatlarımız yetişiyor. O hafızlarımız bir yerlere geliyor. Bunu ne zaman anlayacağız? Yarın ahirete vardığımız zaman, kabre girdiğimiz zaman o senin emeğin ile, o senin katkın ile okuyan öğrenci ne olacak? Onun okuduğu her kelamdan sana da sevap gelecek. Onun yaptığı her güzellikten sana da sevap gelecek. Öyle buyuruyor Peygamber Efendimiz. Önemli olan ardımızda hayırlı nesiller bırakabilmek. Çoluk çocuğumuzu düzgün yetiştirebilmek. Rabbim inşallah evlatlarımızı Kur'an ve sünnet üzere yetiştirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Değerli abiler, kıymetli Müslümanlar, son zamanlarda böyle bir aile üzerinde oynanan oyunlar var. Efendim, devletimiz de ne yapmış? Bu seneyi aile yılı olarak belirlemiş. Şimdi maalesef hutbelerde ben dikkatimi çekiyorum. Böyle bakıyorum hutbelerin konularına. Hep böyle gündemle alakalı hutbeler belirlenmeye çalışılıyor. Gerçekten bu seneki hutbelere bakıyorum, aile üzerine bir ağırlık var. Çünkü sıra geldi ailelere. Devlet ve devlet adamları itibarsızlaştırıldı. Din ve din adamları itibarsızlaştırıldı ve şu anda anne baba itibarsızlaştırılıyor. Hocam şunu diyebilirsiniz. Devletteki adamlarda sıkıntı var. Eyvallah. Din adamlarında sıkıntı var. Eyvallah. Olanlar yok mu? Var. Din adına yalan yanlış konuşanlar yok mu? Var. Sizi yanlış yönlendirenler yok mu? Var. Size yanlış bilgiler verenler yok mu? Var.
Ama genel fotoğrafın bütününe baktığımız zaman esas amacın din adamı olmadığını görüyorsunuz. Esas amacın devlet adamı olmadığını görüyorsunuz. Esas amacın annemiz babamız değil aileyi yıkmak olduğunu görüyorsunuz. Ve fotoğrafın bütününe baktığımızda maalesef bir nesli yetiştirmek için en kıymetli yol, yöntem kimdi? Anne babaydı. Anne babayı ne yaptılar maalesef? Televizyondaki dizilerle, sosyal medyadaki paylaşımlarla anne babayı maalesef bitirme noktasına geldiler. Televizyonlarda şunları gördük. Evde efendim yeni evlenecek gençler, maalesef bunlar bizim gençlerimiz. Bu televizyonlarda, bu sosyal medyalarda verilen mesaj neydi? Kayınvalidenle oturma. Kayınpederinle oturma. İlk başta oradan başladılar. Kayınvalidenin dırdırını çekemezmiş. Kayınpederinin ağız kokusunu çekemezmiş. Oralardan başladılar. Önce farkında mısınız? Evlerimizden dedelerimizi aldılar. Evlerimizden ninelerimizi aldılar. Peygamberimiz ne diyordu? Bereket kimleydi? O dededeydi. O bereket o evdeki büyükte, ninedeydi. Onları aldılar mı elimizden? Aldılar. Şimdi yeni evlenenlerin evlilik kriterlerinde birinci madde ne? Ben kaynanamdan oturmam. Kayınpederimden oturmam. İyi halt ediyorsun diyorum ben de. İyi halt ediyorsun diyorum. Niye? Bakın, bu tamamen bilinçsizlik. Bu tamamen şuursuzluk. Bu tamamen şunu gösteriyor. Benim bu kızımı, bu gelin kızımı, bu damat oğlumu kim yetiştirmiş? Televizyon yetiştirmiş. Kim yetiştirmiş? Sosyal medya yetiştirmiş. Eğer onu bir baba olarak sen yetiştireydin, o çocuk bu düşünceye sahip olmazdı. Çünkü kaçırdıkları bir şey var. Anlık yaşıyorlar. Peki yarın sen de kaynana olacaksın kızım diyorum. Yarın sen de kayınpeder olacaksın oğlum diyorum. Yarın sen kaynana olduğunda, yarın sen kayınpeder olduğunda senden de mi ilgilenmesinler? Senin dırdırını da mı çekmesinler? Senin ağız kokunu da mı çekmesinler? Şimdi hep hikaye şudur, büyüklerimizden duyarız. Ne ekersen, ne ekersen onu biçersin. Sen babana bakarsan, sen anana bakarsan Oğlun da kızın da sana bakar. Ama sen bakmazsan sana da bakmazlar. Bu evlatlarımızı bu şuurla yetiştirmek kıymetli abiler, değerli cemaat, hepimizin vazifesi. Bu manada elimizden geldiğince biz üzerimize düşeni yapalım. Bakın Peygamberimizden örnek vereyim size. Peygamberimiz İslam'ı anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor ancak üzülüyor. İnsanlar niye davete icabet etmiyor? Niye bu insanlar İslam'ı kabul etmiyor diye üzülüyor. Allah-u Teala ayet indiriyor. Ne diyor? Habibim niye kendini yıpratıyorsun? Senin vazifen tebliğ, senin vazifen irşad. Bunu niye dedim? Anne baba olarak da bizim vazifemiz, evdeki dedeler olarak bizim vazifemiz çocuklarımıza, torunlarımıza tebliğ edeceğiz. Oğlum namazlarımızı kılalım. Oğlum haramdan uzak dur. Torunum yalan söyleme. Hırsızlık yapma. Bunları bu çocuklarımıza birinci olarak, birinci vazife kimin öğretmek için? Öğretmek için anne babadır. Sonra camideki hoca gelir. Sonra okuldaki öğretmen gelir. Sonra sokaktaki arkadaşları gelir. Eğer bu dört sancak Allah rızası için, bakın ben Karadeniz Ereğli'den geldim. Ben Allah rızası için gittiğim, yani yaklaşık 1-2 aydır böyle ormanlı Kur'an kursu için gidiyoruz. Gittiğimiz yerlerde bunu özellikle söylüyorum abiler. Elimizden geldiğince bakın bu nesil bizim, bu gelecek nesil bizim, bunlar bizim çocuklarımız, bunlar bizim torunlarımız. Allah rızası için sahip çıkalım. Bir şekilde gönüllerini alalım, sevgiyle, yumuşak sözle, kavlileyn, yumuşak sözdür. Kavlileyn ile çocuklarımızın gönlüne girelim. Öyle diyor Allah Azze ve Celle. Öyle diyor Peygamberimiz. Ne diyor? Çocuklarınıza ikramda bulunun ve terbiyelerini güzel yapın buyuruyor. Yani çocuğa ikramda bulunacaksın ki onun önce gönlüne gireceksin ki sonra onu terbiye edesin. Sen şimdi çocuğuna güler yüz göstermiyorsun. Toruna harçlık vermiyorsun. Torununa vakit geçirmiyorsun. Sözünü dinler mi? Dinlemez. Kimle en çok vakti geçiriyor? Elindeki telefonla. O yüzden telefonun dediğini yapıyor. Rabbim inşallah neslimizi, çoluk çocuğumuzu Kur'an ve sünnet üzere yetiştirebilmeyi hepimize nasip eylesin. Allah rızası için bu cuma vaazından, bu cuma gününden aklınızda kalan şu olsun. Çoluk çocuğumuza sahip çıkalım. Çoluk çocuğumuzun Yediğiyle, içtiğiyle, cebindeki harçlığıyla ilgilendiğimiz kadar edebiyle, ahlakıyla, terbiyesiyle de ilgilenelim. Çünkü yarın sen ölüp gideceksin. Senin adını yaşatacak o torun. Sen hacısın. İki defa umreye gitmişsin. Çok dürüst bir adamsın. Ama eğer bu maneviyatı, bu şuuru arkandan gelen toruna veremezsen, o senin günümüz tabiriyle senin karizmayı ne yapacak o çocuk? Çizecek. Çünkü niye? Sonra şunu diyoruz değil mi? Hacının torunu bu. Hocanın oğlu bu. Bir de bu işte beş vakit namaz kılıyor. Bak bu noktaya geliyoruz. O yüzden elimizden geldiğince hele özellikle o 3-4 yaşından itibaren 4 yaşında torunu olanlar, 5 yaşında torunu olanlar tam zamanı. Oradan yakalayabilirseniz dört dörtlük bir nesil yetiştirirsiniz. Çünkü 15-20 yaşından sonra bir şey vermek çocuğa zordur. 4 yaşında yakalayabilirsen, 5 yaşında yakalayabilirsen al onu dünyada bırakabileceğin, arkanda bırakabileceğin en güzel eser odur. En güzel eser odur. Binalar bırakma, yatlar katlar bırakma, arabalar bırakma, arsalar bırakma. Ama arkanda böyle 4 yaşında yanına alıp camiye getirip götürüp yetiştirdiğin imanlı, şuurlu bir Müslüman bırak.